Arkadaşlar geldim yirmi yedinci pekiştirme testini beraber çözüyoruz. Bak şimdi şu paralelliği vermiş bana. Buraya yedi vermiş. Buraya x vermiş. Sonra arkadaşlar geldim bak A B ile A C de birbirlerine eşitmiş ve on iki on ikiymiş. Tamam. Arkadaşlar o zaman benim kuralım mı vardı? Bak bu direkt olarak şu iki paralelin ayrı ayrı iki paralelin toplamlarına mı eşitti? on iki eşittir yedi artı x, yani x dediğim şey buradan ne gelir arkadaşlar? beş gelir derim ve geçerim. <clears throat> Şimdi geldim B noktasının A C olan. Arkadaşlar B'nin A C'ye olan uzaklığı şuydu ve bu bir ikizkenar üçgenmiş ya, bu da direkt kuraldı. Bu uzaklık neydi arkadaşlar? Şu diğer iki dikin toplamlarıydı, o da yedi. Geldim. Şimdi şurada bana bir altmış vermiş, dört kök üç vermiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar B A ile B C eşitmiş. O zaman arkadaşlar şu açıda altmış mıdır? Şurası doksan, şurası otuz. altmışın karşısı dört kök üç, otuzun karşısı dört, doksanın karşısı sekiz mi? D E de iki E F'ye eşitmiş. Arkadaşlar E F X ise, bak E F X ise D E iki X, o zaman D E'yi bulmuşuz zaten. dört kök üç eşittir iki E F diye yazarsam E F dediğim yer aslında iki kök üç. Bak şimdi şurası aslında iki kök üç geldi. Tamam. Şimdi arkadaşlar benden A C'yi bulmamı istiyor. <clears throat> Bak o zaman şöyle bulayım mı? Bak şurası doksan, doksan, yüz seksen, altmış daha iki yüz kırk. Bak şurası yüz yirmi mi? O zaman otuz, elli, şurası da otuz mu oldu arkadaşlar? Bak o zaman şurası doksan, şurası altmış. Bak altmışın karşısı iki kök ise doksanın karşısı, otuzun karşısı iki, doksanın karşısı dört. O zaman arkadaşlar A C ne oldu? sekiz, dört daha on iki oldu dedim ve geçtim. Şimdi A B C üçgen A B ile bak A B ile A C birbirine eşit. Şimdi şöyle göstereyim. A C birbirine eşit. Şu ikisi siyahla çizdiğim iki uzunluk eşit. Şimdi arkadaşlar dördü vermiş, altıyı vermiş, D F'yi soruyor. Arkadaşlar bak şimdi. Arkadaşlar bakın şimdi ben şu açıya alfa diyeyim. Şu açıya teta diyeyim. O zaman şurası alfa mı? Bu ikizkenar olduğu için burası da mı alfa? O zaman burası da teta mı? Bak şimdi şu üçgene bak. Şu üçgene bak. Bak alfanın karşısında dört var. Alfanın karşısında altı var. O zaman arkadaşlar doksanın karşısında dört K varsa doksanın karşısında altı K var. Bak şimdi şu üçgene bakar mısın? Bak tam olarak şu üçgene bakar mısın? Şurada gördün mü? Bak B D F üçgeni. Arkadaşlar şuralar doksan doksan ya paralel. O zaman ben burada benzerlik yapabilirim. Bak altının on, altı K'nın on K'ya oranı, altı K'nın on K'ya oranı eşittir altının D F'ye oranı. altının D F'ye oranı. Arkadaşlar D F dediğim şeyde ne geldi? on geldi dedim ve geçtim. Şimdi gel. <clears throat> Arkadaşlar şurada bir paralellik vermiş. Tamam. iki tane paralellik vermiş hatta. A B ile de A C eşitmiş. Şimdi bak A B ile de A B ile de arkadaşlar A C eşitmiş. O zaman dostlarım şurası alfa, şurası alfa, şurası da sekiz. Tamam. Şimdi bana ne istiyor arkadaşlar? Şu x'i bulmamı istiyor. Arkadaşlar bak ben şurada bir kelebek var mı? Bak şu kelebeği gördün değil mi? O zaman bak üç var, sekiz var. Burası sekiz ise arkadaşlar buraya da üç düşer. Doğru mu? Tamam. Şimdi buraya üç düştü. E arkadaşlar x'te ne oldu o zaman? Bak şurasıyla şurası paralel kenar. Paralel kenarsa burası on bir ise arkadaşlar burası da on bir olur derim ve geçerim.
Şimdi geldim. Bir sürü açı var arkadaşlar. İstemeyeceğim kadar açı var. Bak şimdi şurası doksan. O zaman şu dörtgenden bakarsam şura kırk beş mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar şu altı var elimde. Bak şuna alfa diyeyim. Ona alfa dersem bak hatta şöyle yapayım mı? Şurası da kırk beş mi arkadaşlar? Değil mi? O zaman orası kırk beş ise burası da kırk beş. Tamam. Sonra geldim. Şurası doksan. Arkadaşlar geldim. Şimdi şu dördün olduğu yerleri kullanmaya çalışalım. Bak şöyle yapalım mı o zaman? D B ile D B ile D C eşitmiş bak. Şurası eşit. Ha, o zaman arkadaşlar şurası da alfa mıdır? Hatta ben onu yüz seksen eksi yüz otuz beş kırk beş, şunlar aslında alfa değil de yirmi iki buçuk yirmi iki buçuk değil mi arkadaşlar? Bak burası da yirmi iki buçuk. Tamam. Şimdi bak yani doksanım var, yirmi iki buçuğum var. Şurası da altmış yedi buçuk mesela. Tamam. O zaman arkadaşlar nereyi sormuş bana? C D'yi sormuş. Bak C D'yi. Bak şimdi bu bulduklarımızı unutma, ben bir şey göstereceğim sana. Şimdi bak şu üçgen ikizkenarmış ya. İkizkenarmış ya. Şu ikisinin toplamı, şu ikisinin toplamı bana şu, şu kenara ait yüksekliği mi veriyordu arkadaşlar? Bu kenara ait yükseklik. Bak bu kenara ait yükseklik zaten burası mı? Ha, aynen hocam. O zaman burası on mu? Şimdi biz az önce burayı kırk beş bulmuştuk. Burası da kırk beşti. O zaman A D de on. Şimdi tamam. Bak şimdi soru ne kadar rahatladı. O zaman şurası arkadaşlar şurası ne? Şurası ne? on kök iki. E bu zaten C D ile aynı şeydi değil mi? Bu da on kök iki. O zaman cevabım on kök iki geldi ve geçtim. Şimdi arkadaşlar geldim. B E ile <clears throat> E C eşitmiş. Şurası on, şurası x'miş. Tamam. O zaman A C X nedir diyor. Bak şimdi bu bir ikizkenar üçgense arkadaşlar. Buralar da aynı. Bunlar da açıortay. Tamam. Şimdi geldim. O zaman arkadaşlar benim şu üçgenim de ikizkenar oldu. Neden? Çünkü dik indirmişim ve kenar ortay olmuş. Burası on sa burası da on. O zaman x dediğim şey on dedim ve geçtim. Şimdi geldim. A C ile A C ile A B birbirine eşit. A B birbirine eşit. Sonra D F dediğim yer ilk A diyeyim arkadaşlar. A diyeyim. Soruda X var çünkü. O zaman B F iki A. Demek ki hocacığım burası kenar ortay. O zaman bu da buradan geliyor. Demek ki burası da kenar ortay. O zaman geldim. C E de on beş. C E de on beş ise burası da ona beş diye bölünür. O zaman X de zaten beş olmuş olur dedim ve geçtim. Şimdi A B C ikizkenar üçgen B C ile A C eşitmiş. Bak B C ile A C eşit. Tamam. Şimdi şu açı alfa olsun, şu açı alfa olsun, şu açı alfa olsun. O zaman bak şurası teta ise şurası da teta mı? Doğru mu? Tabii alfa soruda kullanılmış olduğu için biz şunu x'e çevirelim arkadaşlar. Soruda alfa varmış. Biz şunu x'e çevirdik. Arkadaşlar şimdi bak bu açıları aynı şekilde bölmüşüm. Doğru mu? Hocam ben bu açıları aynı şekilde böldüysem bak şurasıyla şurası birbirine eşittir.
Bak o zaman <coughs> bu ikisi birbirine eşitse arkadaşlar. Şimdi bu da onlara eşitti zaten, değil mi? Yani bak şöyle şunlar eşit. Şunlar da eşit hocam. O zaman bak şurada da bir ikizkenarım oldu mu? Yani burası x ise burası da mı x oldu? Yani benim o zaman arkadaşlar şöyle yazabilir miyim? Daha doğrusu bak. Pardon, şu ikisi eşit oldu. Bak şu ikisi eşit oldu. O zaman şurası yetmiş beş. O zaman x'im ne geldi? otuz. Bak x otuz ise arkadaşlar burası da otuz. O zaman arkadaşlar bak ben otuzla şu üçgene bakar mısın? Bak şu üçgene. otuzla alfayı toplamışım, cevabım yetmiş beş gelmiş. Doğru mu? otuz artı alfa eşittir yetmiş beş ise alfam da kırk beş olur derim ve geçerim. Arkadaşlar geldim. Şimdi bak ben şu açıyı iki iç bir dışa eşit olduğundan x eksi y diyebilirim. Doğru mu? Tamam. Şimdi B C sekizmiş. Başka da hiçbir şey vermemiş. Arkadaşlar bak şimdi çok güzel bir soru. Şimdi bak şurası normalde yüz seksen eksi x değil mi? E yüz seksen eksi x ne? Bak y. O zaman arkadaşlar bak şu iki açı eşit geldi. O zaman arkadaşlar B D ne oldu? sekiz oldu. İkizkenar üçgen, süper soru. Şimdi geldim. A B C ikizkenar üçgen ama hangi iki kenarın eşit olduğu bilgisi yok arkadaşlar elimde. X'in alabileceği değerler toplamı. O zaman şu ikisini eşitleyebilirim. Bak gel eşitleyeyim. beş x artı üç eşittir üç x artı dört. Buradan arkadaşlar ne oldu? iki x eşittir bir, x eşittir bir bölü iki. Sonra arkadaşlar şu ikisini eşitlerim. Buradan da dostlar üç x artı dört eşittir yedi x eksi bir. Buradan arkadaşlar beş eşittir dört x. X de ne geldi arkadaşlar? beş bölü dört. Sonra arkadaşlar şimdi şu, şu ikisini eşitlerim. O ikisini eşitlemedik değil mi? beş x artı üç eşittir yedi x eksi bir. Buradan arkadaşlar dört eşittir iki x. Buradan da x'in ne gelir? iki. O zaman şunları topla. bir bölü iki yani iki bölü dört olarak yazdım şunu. Artı beş bölü dört artı iki. Bu da ne oldu arkadaşlar? yedi bölü dört artı iki. Bu da on beş bölü dört yapar derim ve geçerim. Arkadaşlar geldim. Burası kırk dört ise şurası kırk altı derece mi? Doğru mu? Şimdi B D A C artı dörtmüş. Bak A C dediğim yer x ise A C dediğim yer x ise B D dediğim yer x artı dörtmüş. Tamam. Şimdi alfa kaç derecedir diyor arkadaşlar. Bak şuranın da doksan olduğunu biliyorum. Tamam. Bak şimdi arkadaşlar ben şurayı şöyle ayırayım mı? Şurası dört olsun, şurası x olsun. Bak şurası alfa mı? O zaman şurası da kırk altı eksi alfa mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar orası kırk altı eksi alfa ise bak hepsini bir sileyim mi? Şimdi şurayı şöyle yaptım. Şurayı x dedim. Şurası dört olsun. Şurası x olsun dedim. Şurası alfa olur değil mi? Şurası ikizkenar üçgen oldu arkadaşlar çünkü bak dik oldu. Ee, aynı zamanda <clears throat> kenar ortay oldu. O zaman burası da x oldu. Bak burası x, burası x. Bunlar da işte. O zaman burası aslında kırk dört oldu. Peki burasının tamamı neydi? Aslında kırk altı idi. O zaman arkadaşlar kırk altı eşittir kırk dört artı alfa oldu. Yani alfa dediğim şey ne geldi? iki geldi. Dedim ve geçtim. Arkadaşlar katlama sorularına geldik. Hoşça kalın.